Atlar start verme emrine girdi. Start verildi ve Yüksek Komiserler Kurulu Kupası koşusu başladı. Orta kulvardan gelen 4 numaralı Dahan Bey koşudaki liderliği aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Ataberk ikincilikte, dışında 3 numaralı Beydağlı'yı izliyorum. 1,5 boy kadar gerilerinde dördüncülüğe 6 numaralı Horasanlı giriyor. Yarım boy gerisinde orta kulvarda 2 numaralı Atom Karınca var. Onun sağrısında iç kulvarda Son Perde. 1 boy kadar geride orta kulvarda 5 numaralı Gönüllü. Daha sonra bariyer dibinde 7 numaralı Mervan sırasıyla 1600 metre start yerine doğru 4 numaralı Dahan Bey'in liderliği sürüyor. 2 boy gerisinde 1 numaralı Ataberk yine ikincilikte. 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Beydağlı. Onun sağrısında iç kulvarda 2 numaralı Atom Karınca. Yarım boy geride orta kulvarda 6 numaralı Horasanlı. 2 boy geride dış kulvarda Gönüllü. Orta kulvarda 7 numaralı Mervan. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Son Perde sırasıyla 1200 metre start yerine doğru gelirken 4 numaralı Dahan Bey yine koşunun liderliğini koruyor. Bir boy gerisinde 3 numaralı Beydağlı ikinciye girerken sağrısında 1 numaralı Ataberk üçüncülükte kaldı. Dış kulvarda dördüncülükte 6 numaralı Horasanlı. Yarım boy gerisinde orta kulvarda 2 numaralı Atom Karınca. 2 boy kadar geride orta kulvarda Gönüllü. Bariyer dibinde 8 numaralı Son Perde sırasıyla son 800 metreye doğru gelirken 4 numaralı Dahan Bey yine koşudaki liderini korurken 3 numaralı Beydağlı onu ikincilikte takip ediyor. Yarım boy kadar gerisinde üçüncülükte 6 numaralı Horasanlı izliyorum. 1 numaralı Ataberk dördüncülükte kaldı. Yarım boy gerisinde dış kulvarda 2 numaralı Atom Karınca. Daha sonra Gönüllü. Onun sağrısında iç kulvarda 8 numaralı Son Perde. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Mervan sırasıyla son 600 metreye doğru gelirken 4 numaralı Dahan Bey yarışın liderini sürdürüyor. Yarım boy gerisine geldi 3 numaralı Beydağlı. Üçüncülükte dış kulvarda 6 numaralı Horasanlı. Sağrısında orta kulvarda dördüncülükte 2 numaralı Atom Karınca. Onun yarım boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Ataberk. Daha sonra Gönüllü. İçinde Son Perde 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Mervan sırasıyla son viraj dönürken orta kulvardan gelen 3 numaralı Beydağlı iç kulvardaki Dahan Bey yakaladı. Aralarından Gönüllü'nün dış kulvardan şimdi 6 numaralı Horasanlı'nın atakları, dış kulvardan gelen Horasanlı orta kulvarda Beydağlı mücadelesi, içeriden Atom Karınca katılmaya çalışıyor. Son 400 metreye girdikten sonra dış kulvardan gelen Horasanlı orta kulvarda 3 numaralı Beydağlı içeride. 2 numaralı Atom Karınca lider mücadelesi yapıyorlar. Daha geriden Son Perde'nin de atakları asfaltta Horasanlı Atom Karınca ikilisi şimdi diğer ekiplerinden ayrıldılar. Dış kulvarda Horasanlı içinde Atom Karınca mücadelesi asfaltta Horasanlı önde, içeriden Atom Karınca geliş kulvarda 2 numara Atom Karınca dışında Horasanlı mücadelesinde iki safkan birinci kişi birlikte potoyu buldu. 8 numara Son Perde 3. 3 numaralı Beydağlı 4. oldu. Dış kulvarda 6 numaralı Horasanlı içinde 2 numaralı Atom Karınca Yüksek Komiserler Kurulu Kupası koşusunda birincilik için birlikte potoyu buldular.